Asla ve asla H D P'yi kapatmaya güçleri yetmeyecektir. H D P'lileri meydanlardan çekmeye güçleri yetmeyecektir. Ve bizler direnmeye devam edeceğiz. Ve kazanan mutlaka biz olacağız. Sevgili yoldaşlar, hepinizin Nevroz'unu kutluyorum. Nevroz Piroz'u! H D P'yi yok etmek isteyenler, muhalefeti yok etmek isteyenler, tek adam rejimini kalıcı hale getirmek isteyenler karşısında her daim H D P'yi ve H D P'lileri bulacaktır. Türkiye solcuları, sosyalistleri, kadınları, emekçileri, Alevileri hep birlikte bu tek adam düzenine, bu faşizm düzenine, bu çete düzenine karşı mücadele vermeye devam edecektir.
Bizler bugün demokrasi kamuoyu olarak, demokratik kamuoyunda siyaset yapanlar olarak, H D P olarak bu katliamla hesap sorana kadar, bu katliam hukuk önünde, insanlık önünde, vicdan önünde hesap verene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz ve Madımak önünde olmaya devam edeceğiz. Sergiliyorlar ama görmüş olduğunuz gibi Kartal'ın her tarafı yine polislerle dolmuş durumda. beş altı tane anneye yönelik her türlü e, engellemeyi yapıyorlar. Her zaman yaptıkları şekilde e, hakkın, hukukun, adaletin sesini kısmaya çalışıyorlar. E, asla buna boyun eğmeyeceğiz. Şunu çok iyi biliyorlar. iki bin yirmi üç seçimlerine az kaldı ve gidecekler. Ve bu gidişin anahtarı H D P'de. O nedenle bütün var güçleriyle H D P'ye ve H D P'li siyasetçilere kumpaslar kurmaya, yalanlar ve iftiralarla H D P'yi bertaraf etmeye çalışmaya devam edecekler. Çünkü girişlerini hazırlayan ve girişlerini o sandığa gömecek olan H D P'dir ve H D P'nin iradesidir.
İran. Köyümüze H D P milletvekili Ali Kenanoğlu gelmişti. Köy meydanında konuşma yapacaktır. Komşular buyursunlar.
Bugünlere Malya Ovası'ndan, Ebu Suud fetvalarından, Yavuz Selim katliamlarından, Hınzır Paşaların ihanetlerinden, Kuyucu Murad'ın kuyularından, İkinci Mahmud'un yıkım ve kı- kıyım politikalarından, Koçgiri'den, Dersim'den, Maraş'tan, Çorum'dan, Sivas'tan, Gazi'den, Gezi'den kurtularak, direnerek geldik. İri olarak, diri olarak, bir olarak geldik. Sanmayın ki sizin bu sinsi kıyım politikalarınıza teslim olacağız. İnancımız, itikadımız ve bizi biz yapan onur duyduğumuz Kızılbaş Alevi kimliğimiz ebediyen sürecektir. Son söz sevgili canlara. Sevgili canlar, birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Yezid ve zihniyetlerine lanet olsun. Umudunuzu yitirmeyin. Mücadelenizi durdurmayın. Hızır cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Gerçeğe hö.